Ee, Ben e, dünyaya mesaj göndermek istiyorum. Ee, Ben İslam ülkesinde yaşamak istemiyorum. Ee, artık İslam ülkesi olmayan bir ülkeden e, yardım talep ediyorum. Hani herhangi bir ülke olabilir. Artık gece hayatına girmek istiyorum. Klaba girip eğlenmek istiyorum artık. Ee, herhangi bir devletten yardım istiyorum. Ee, İslam ülkesi olmayan bir devletten, hani İslam ülkesinde yaşamak istemiyorum. E, maddi durumum yok. E, bir devletten yardım talep ediyorum. E, gece hayatlarına girip e, bol bol kız arkadaş edinmek istiyorum. E, çünkü artık yirmi beş yaşına geldim. E, Türkiye'de sürekli dini baskılar oluyor. Sürekli genel evler kapatılıyor. E, tabii genel eve git, git, yani git, gitmeyi önermiyorum tabii de sürekli genel evler kapanıyor. Yani e, sürekli e, kadın erkekler yan yana geldim dokundu mu sürekli taciz olaylarında vesaire erkekler susanıyor, artık yeter, ben artık yardım istiyorum. Herhangi bir ülke olur. Ben herhangi bir ülkeden artık yardım talep ediyorum. Beni besleyebilecek, bakabilecek bir ülke <laughs> varsa ben yardım talebinde bulunuyorum. <laughs> Yani yardım, yardım isteğinde bulunuyorum. Yunanistan'da olur, başka ülkede olur. Artık ben cinsellik yaşamak istiyorum. Sürekli burada taciz olayları nerede? Tamam, madem öyle ben istemiyorum artık e, İslam ülkesinde yaşamak. İslam ülkesinde olmayan bir ülkeden yardım talep ediyorum. E, bu yardıma karşılık gelecek bana e, yemek, su ve barınma ihtiyacımı karşılayabilecek maddi durumumun olmadığını bilecek bir ülke bana yardım etmek istiyorsa İslami olmayan bir ülke sınırlarında hayatıma devam edip orada ölmek istiyorum. E, çünkü nedeni şu, sürekli burada cinsellik bastırılıyor. Yani biz kötü bir şey yapmıyoruz. Evlenmek, kız arkadaş edinmek bunlar normal şeyler. Madem İslam ülkesinde normal değil, bunlar Türkiye'de normal değil. Ben Türkiye'ye saygı gösteriyorum. Türkiye'nin politikalarına saygı gösteriyorum. E, ama ben o, ona, o zaman başka bir ülkeden yardım talep ediyorum bu halde. Madem e, ben İslam'a da saygı gösteriyorum ama ben istemiyorum. Yani e, ben e, param olmadığı için burada yaşıyorum. Eğer herhangi bir e, devlet varsa e, benim maddi durumumu karşılayabilecek İslam ülkesi olmayan bir devlette yaşamak için e, şansımı deniyorum. Buraya çekiyorum. Hani eğer önemim varsa, eğer önemim yoksa hani e, o zaman yapacak bir şey yok. En azından denemek istiyorum. E, İslam ülkesi olmayan bir ülkede yaşamak ve hayatıma devam etmek istiyorum. E, o yüzden buraya video çekiyorum arkadaşlar. E, çünkü artık burama kadar geldi. E, ben istemiyorum ama e, param yok, maddi durumum, gücüm yok İslam ülkesi olmayan bir ülkede yaşamak için. O yüzden buraya video, çek video çekiyorum. Herhangi bir sesimi duyarsa, burs bağlamak isterse çok iyi olur. İslam ülkesine saygı gösteriyorum. Kur'an'a, İslam'a hepsine saygı gösteriyorum. Hatta Müslümanım, inancım var ama ben yine de İslam ülkelerinde yaşamak istemiyorum. Teşekkürler.